Mehmet Yılmaz, kimyasal savaşa kurban gidiyoruz. Pestisitler ürün miktarını ve dayanıklılığını arttırıyor ama bunlar bildiğiniz zehir. Doğru kullanılması ve Tarım Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenmesi gerekiyor. Türkiye'den ihraç edildikleri ülkelerin sınır kapılarından geri çevrilen ürünlere bakarsanız, devletin kurumları bu işle yeteri kadar ilgilenmiyorlar, farkında değiliz belki ama ülkemizde ciddi bir kimyasal saldırıyla karşı karşıyayız. Gazze'de çoluk çocuğun üzerine yağan bombalar gibi, Ukrayna'da, Suriye'de yaşananlar gibi açık bir saldırı değil bu. Saldırgan daha sinsi, kendisini göstermiyor. Hedefinde herkes var, bebek, çocuk, ergen, yetişkin, olgun, yaşlı ayırt etmiyor. İlan edilmemiş bir savaşta, kimyasal bir saldırı altında yaşıyoruz ve ne kaçabilecek bir sığınağımız var ne de vatandaşlarını korumaya gayret eden bir devletimiz. Önceki gün İspanya, Türkiye'den ithal edilen kuru incirlerde kabul edilen sınırın tam kırk sekiz virgül yetmiş beş katı zehirli kimyasal tespit etti. Okratoksin A maddesi yani. İncirler, tehlikeli olduğu için sınırda alıkonuldu, orada imha edilecek. Bir gün önce İtalya'da da Türkiye'den ithal edilen kuru incirlerde normalin on iki katı okratoksin A maddesi tespit edildi. Ürünler Türkiye'ye iade edildi. Okratoksin A, bağışıklık sistemimizi baskılıyor, böbreklerde fonksiyonel bozukluklara yol açıyor, kansere neden oluyor, sinir sistemi üzerinde de olumsuz etkileri var. İtalya'dan iade edilen bu incirlere, bağışıklık sistemi hastalıklarında son yıllardaki açıklanamayan artışı Covid aşılarına bağlamanın huzuru içinde bugün yarın pazar yerlerinde, marketlerde, kuru yemişçilerde kavuşacaksınız. Yine geçtiğimiz hafta Romanya'da marketlerdeki ürünleri denetleyen müfettişler Türkiye'den ithal edilen domateslerde normalin otuz dört katı pestisit tespit ettiler. Domatesler imha edildi, Romen yetkililere teşekkürlerimizi sunalım, İmha etmeselerdi zincir marketlerimizden birinde indirimli fiyattan alabilirdiniz. Önceki haftada Bulgaristan sınırında yapılan kontrollerde Türkiye'den ithal edilen limonlarda bir pestisit olan fosmet tespit edildi. Avrupa ülkelerinde kullanımı iki bin yirmi ikiden beri yasak olan bu madde, kısırlık, hormonal düzensizlikler ve kanser ile sinir sistemi bozukluklarına neden oluyor. Bulgar yetkililerin Türkiye'ye iade ettiği limonları marketlerden ya da pazardan, manavdan alabilir, çayınızın içine dilimleyip afiyetle içebilirsiniz. Tüketici Dernekleri Federasyonu TÜDEF, iki bin yirmi iki yılının ilk iki ayında A B ülkelerine ihraç edilip iade edilen yüz sekiz parti meyve ve sebzede pestisit kalıntısı tespit edildiğini açıklamıştı.
Bu pestisitlerin arasında iki bin on altı yılından beri Türkiye'de kullanılması yasak olan kimyasal maddeler de vardı. Demek ki, o kadar da yasak değilmiş, çiftçiler nerelerden buldularsa kullanabilmişler. Alanya'da tropik meyveler yetiştiren bir işletmenin sahibi olan Mustafa Ezici, zincir marketlerden satın aldığı yirmi dört farklı tür sebze ve meyveden alınan elli beş örneği, Antalya'da bu konuyla ilgili olarak akredite bir laboratuvarda test ettirdi. Ürünlerin yüzde otuzunda yüksek miktarda tarımsal ilaç kalıntısı bulundu. İtalyan, Fransız, Rus, Bulgar vesaire. Olmadığımız için bu durum kimsenin umurunda değil. Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı yetkilileri görevlerinin gereklerini yerine getirmedikleri için çoluk çocuk bütün bu zararlı maddeleri afiyetle yutuyoruz. Sonra da merak ediyoruz, niye bağışıklık sistemi hastalıkları arttı? Niye çocuklarda lösemi artıyor? Niye bu kadar sinirli bir toplum olduk? Daha dün turp gibiydiler, bugün nasıl oldu da öldüler? Sebze ve meyve üretiminde pestisitlerin kullanılması kaçınılmaz. Elbette pestisit kullanmadan üretim yapabilmek de mümkün, ancak bunun bir sonucu da üretimde ve ürün dayanıklılığında azalma ve yüksek fiyat. Gerçekten organik olarak üretilen ürünlerin yüksek fiyatlarının nedeni bu ve bunun bile Türkiye'de doğru dürüst kontrol edilmediğini, üretimi sırasında kimyasal kullanılmış ürünlerin bile bizlere, organik, doğal ürün, diye kakalandığını tahmin edebilirsiniz. Pestisitler tarımsal ürünü sinek, haşere, böcek, kuş, mantar, yabancı otlar, kemirgenler ve yumuşakçalara karşı koruyup, ürün miktarını ve dayanıklılığını arttırıyor ama bunlar bildiğiniz zehir. Doğru kullanılması, hasattan belli bir süre önce kullanımının kesilmesi ve bütün bunların Tarım Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenmesi gerekiyor. Sınır kapılarından geri çevrilen ürünlere bakarsanız, devletin kurumları bu işle yeteri kadar ilgilenmiyorlar. Bunun sonucu olarak hepimiz zehirleniyoruz. Bir kimyasal savaşla karşı karşıyayız ve devletimiz bizleri korumuyor. Onun için siz kendinizi korumaya gayret edin, çayınıza limon dilimi koymayın, sıkın. Kabuğunu soyabileceğiniz her sebze ve meyvenin kabuğunu soyun. Kabuğunu soymadan önce de mutlaka çok iyi yıkayın ki elinize bulaşan pestisit artıklarını yutmayın. Kabuğu olmayan biber, ıspanak, semizotu, maydanoz, marul vesaire gibi ürünleri mutlaka bol akar su ile uzun uzun yıkayın. Zehirli kimyasalları bu yolla tamamen temizleyemeseniz bile miktarını azaltabilirsiniz, bu da bir şeydir.